Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda İsimsiz Dünya Fanzin'de yayınlanmış olan mangamdan ve yayınlama sürecinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle İsimsiz Dünya Fanzin nedir ondan bahsedelim. İsimsiz Dünya Fanzin normalde Batı tarzı çizgi romanlar yayınlayan bir dergi. Fakat Comikon 2019 yılında yapılan Comikon İstanbul Festivali'nin özel olarak manga sayısı bastırmak istemiş. Benim arkadaşım da orada arkadaşlar çizerlik yapıyor. Normalde çizgi roman tarzında yazıyor. Ve bana dedi ki biz manga tarzında çizerler ve yazarlar arıyoruz. Eğer istersen senin de hikayelerin varsa mesaj at. İşte çizimlerini de göndererek. Eğer beğenirlerse seni işte hikayeni dahil ederler. Hikayeni de yazmamı istediler arkadaş istedi. Ben hikayemi yazdım. Çizimlerimi gönderdim. Daha sonra bana uzun bir mesaj atmışlar işte. Hikayemi beğendiklerine dair, neler yapmam gerektiğine dair uzun bir mesaj atmışlar. Bu mesajdan sonra mangayı yayınlama sürecim başlamış oldu. Fakat iki tane sorunum vardı. Birincisi arkadaşlar, manga 4 sayfa olacaktı. Yani derginin de bir kapasitesi olduğu için en fazla 4 sayfa. İkinci sorunsa çizimler. Benim hayal ettiğimden çok daha farklı hayal ediyor insanlar. Anlattığım hikayeyi tabii farklı formatlar düşünüyorlar. Fakat ben manga formatında çizdiğim ve bu formatta okuduğum için hep bu tarzda düşünüyorum. Fakat onlar biraz daha farklı düşünüyorlardı. Benim bir de hayal ettiğim şeyi çizim kağıdına aktarmam çok daha zor gerçekten. Bütün çizerler bunu yaşıyordur mutlaka. Yani hayal ettiğiniz şeyi kağıda dökmek çok zor oluyor. Şimdi süreç başlamıştı dedim. Neler yapmam gerektiğine dair bir mesaj atmışlardı. Bu mesajda dediler ki ilk başta konusu ne? Yani ana fikri ne? Vermek istediği mesaj ne? Fakat arkadaşlar ben birazdan da bahsedeceğim. Rüyalarımdan esinlenerek çizdim bu hikayeyi. Normalde ben çok uzun hikayeler tasarlıyorum. Fakat kısa bir hikaye olması gerektiği için bu hikayeleri rüyalarımdan esinlenerek işte iki tane rüyamı birleştirerek çizdim. Yazdım yani. Tabii konuyu bayağı bir düşündüm. Hatta olmayan bir şey ekledim. İşte kelebek ismi de Koza bu arada, hikayemin ismi de. Ve ana fikrini bulmaya çalıştım işte. İşte insanların kozaya girmesi, sonra kelebek olması falan filan, bunlardan falan bahsettim. Onlar da kabul ettiler. Şimdi çizim kısmına gelecek olursak bütün çizdiğiniz paralel panelleri onlara mesaj atmanızı istiyorlar. Fakat bu konuda da bayağı zorlandım. Çünkü çizimlerim hem çok geç cevap veriyorlar hem de beğenmediklerini hissediyordum. Arkadaşım dedi ki ben sana yardımcı olayım. Hani ben seninle ilgileneyim.
Arkadaşım tek tek bütün panellerim benimle ilgilenmeye başladı. İlk sayfası bu şekilde. Öncelikle rüyalarımdan bahsedeyim. Rüyalarımda arkadaşlar birinci rüyada işte ben böyle bir ormanda yürüyorum. Rüyada hep kendimizi <laughs> görüyoruz sonuçta. Ben bir ormanda yürüyorum. Bir yere giriyorum, böyle bir köşke. Köşkte herkes bir parti gibi bir şey var. Herkes çok mutsuz, çok kasvetli, yağmur işte yağdı yağacak. Hani herkes bitse de gitsek tarzında derler ya. O tarzda ama herkes aşırı mutsuz. Böyle herkesin suratı beş karış, hiç kimse birbiriyle konuşmuyor. Ondan sonra insanların bir anda kalbi kanamaya başlıyor. İşte önce gelinle damattan başlıyor. Sonra insanlar robot gibi oluyor ondan sonra. Orada rüyam bitiyor. İkinci rüyamda ise o esnada çok fazla Fringe izliyordum. Belki Fringe'i biliyorsunuz, bilim kurgu bir dizi, işte paralel evrenler, virüsler, değişik değişik yaratıklar. Böyle bir dizi izlediyseniz bilirsiniz. Bu rüyamda ise şöyle bir şey görmüştüm. Diziden etkilenerek galiba. İşte bir eve giriyorum, simsiyah, yani kapkaranlık bir ev. Hiçbir şey görünmüyor, göz gözü görmüyor. Fakat bir ışık yansıyor, böyle kırmızı bir ışık, böyle ışık vuruyor bir kapıdan dışarıya. Oraya gidiyorum. Işık olduğu yer açıyorum. Böyle insanlar, arkadaşlar şöyle düşünün. Tavandan tavana kadar yani bir deri var. Deriden perdeler var. Ve insanlar cenin pozisyonunda bu derilere asılı duruyorlar. Ve yaşıyorlar. Deride de damarlar var, böyle kanlar akıyor yani. Böyle insanlar yaşadığını hissediyorsun. Burada ben bayağı bir şok geçirmiştim. İşte arkadaşlar bu iki hikayeyi birleştirmeye karar verdim. Önceki hikayeyi şöyle baştan başlayalım. Nasıl çizdiğime gelecek olursak panelleri işte onların verdikleri bir ölçü var. Derginin boyutuna göre bir ölçü veriyorlar. O ölçüye göre çiziyorsunuz. Önceki panelleri oluşturdum bu şekilde. Normal siyah kalemle çizdim. Yani kara kalemle çizdim. Daha sonra arkadaşlar çizdikten sonra tabii ki böyle çizgileri belli etmen gerekiyor. Kara kalem çünkü belli olmuyor çektiğin zaman. Onlar için de şu kalemleri kullandım. Mikron dedikleri kalemleri. Japon markası sanırım, Sakura falan yazıyor çünkü. Bunları kullandım. Çeşitli çeşitli boylarda ve şeylerde, milimetrik hesaplarda şeyleri var. Mesela bazı kalın oluyor, bazı ince oluyor. Bunlarla belli ettim önce. Sonra boyama işlemine gelecek olursak normal dijital çizseniz tabii ki çok daha rahat olur. Fakat ben dijital çizim bilmediğim için, yapamadığım için ve bilgisayarım da çok iyi olmadığı için onlara hiç girmedim. Bunlarla boyadım. Bunlar da yine Japon markası Kurecolor markasının boyaları. Birkaç tane aldım bunlardan. Kırmızısı da var, hatta ilerleyen hikayede göstereceğim. Bayıldım yani, çok güzel kalemler. Normalde hiçbir şeye bayılmam ama bunlara gerçekten bayıldım. Çok güzel boyuyorlar fakat tek sorun çok çabuk bitiyorlar. Bittikleri zaman da bir işe yaramıyor maalesef. Doldurulabiliyormuş ama ben nasıl dolduruluyor bilmiyorum açıkçası. Birinci sayfamıza gelelim. Birinci sayfada bir orman gözüküyor ilk başta. Böyle uzaktan ağaçlar falan var gerçekten.
Bu çizimlerde bu arada Pinterest'ten yardım aldım. Pinterest gerçekten çok kullanışlı bir çizim yapan birisi için mutlaka uğraması gereken bir yer. Evet, işte karakterimizin ayakları görünüyor. Daha sonra bir kapın yürüyor böyle. Normalde şuradan şu şekilde devam ediyor. Yürüyor orman ağaçlarının arasında. Sonra bir kapının önüne geliyor. Kapının diğer tarafında ise bir parti gibi bir şey var. İşte gelinle damat var, işte davetliler var. Çok fazla bir şey çizemedim ama. İkinci sayfasında davetlerin yüzleri gözüküyor arkadaşlar. Herkes gayet mutsuz böyle gitsek. Artık hani hiç kimse de, herkes depresyonda gibi. Daha sonra bir kelebek sürüsü geliyor. Kelebekler arkadaşlar tek tek insanların üzerlerine konmaya başlıyor. Kalplerin üzerine konmaya çalışıyor daha çok. Kalplerin üzerine konduğu zaman da ne oluyor? Kalpleri kanamaya başlıyor. Ve herkes robot gibi böyle sıraya geçiyorlar. Ve evden içeri giriyorlar. Köşkten içeri. Köşkten içeri girdikten sonra karakterimiz de onlardan sonra tek başına kalıyor ve o da giriyor. Ve girdiği zaman şok geçiriyor, benim rüyadaki halim gibi. Ve bir bakıyor arkadaşlar, gelin, damat, diğer bütün herkes böyle cenin pozisyonda duvarda kalp şeklinde birazcık da böyle duruyorlar yani şeyin içinde. Ama burada bir tane problem var. Normalde bunların üzerinde de geçmesi gerekiyordu damarlar. Fakat daha iyi belirsin diye, daha iyi güzel gözüksün diye ben bunları çizmedim. Bunu çizerken de çok yardım aldım Pinterest'ten. Son sayfada ise arkadaşlar karakterimizi de duvar ele geçiriyor. Duvar mı artık o neyse, yaratık ele geçiriyor. Fakat fark ederseniz karakterimiz sonraki cenin pozisyonunda gayet mutlu. Hatta gelinle damat hikayesi de ise yine daha gelinle damat da mutlu olmaya çalışıyor. <laughs> Mutlu çizecektim ama çok çizememişim. Bu çizimlerde de yine arkadaşımdan yardım aldım. Arkadaşım çok güzel çizim yapıyordu bu arada. Mesela şu kelebek kısmını, bu karakterleri falan o düşündü, böyle çizdi. Ben de onu taklit ettim birazcık. Çünkü benim hayal <laughs> ettiğim gibi değil hiçbir şey. Sadece son kısmı ve ilk sayfası tamamen benim eserim. İlk sayfa nerede? İlk sayfa birazcık yıpranmış bu arada çünkü duvara asmıştım bir esnada. Evet, süreç bu şekilde işledi arkadaşlar. Fakat en önemli şey, çizerken çok eğlendim, çok mutluydum. Çünkü ilk defa insan kendi sevdiği işi yaptığı zaman çok mutlu oluyor. Bir şey yaptım, gerçekten işe yaradım gibisinden bir hisse kapılıyor. Yani yaşadığını hissediyorsun <laughs> diyebilirim. Birazcık spesifik oldu ama eğer siz de çizimlerinizi paylaşmak, böyle bir yerde yayınlamak istiyorsanız mutlaka karşınıza bir şey çıkacaktır yani. Hatta Manga TR'de, Webtoon gibi yerlerde çizimlerinizi paylaşabilirsiniz. Instagram üzerinden de eğer çizimlerinizi paylaşırsanız mutlaka bir gün fark edileceksinizdir. Ya da karşınızda o tarzda insanlar çıktığı için de onlar size yardımcı olacaklardır. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bana destek alırsınız. İyi, teşekkürler.